Dünyadaki dört tane okyanus vardır. Osean, büyük deniz biliyorsunuz. Bunları dolduran suların dan daha çok insanoğlu Hazreti Adem'den bugüne kadar gözyaşı dökmüştür. Onlardan daha fazladır. Bu gözyaşının on bin tonsa bu. Yarısı eğlence, kahkaha, edepsizlik gözyaşıdır. Yarısı insanların birbirine karşı, onun geriye kalan yarısı da birbirine karşı duyduğu üzüntülerden şunu kaybetti, bunu kaybetti ondan. Geriye bir bardak yaş kalır. Aha o bir bardak yaş olmazsa dünya kubbesi düşer. Hadis şu: kuliyet kulibet. Allah yolunda doğruluktan ayrılmayıp gece gözyaşı getiren insanlar olmasaydı gök kubbesi yarılırdı. Ölüm acısı duygusundan kurtulmak için gözlerini dünyaya bir köpük parçasına bakıyormuş gibi, bir rüya görüyormuş gibi çeviren insan ölümün pençesinden muhakkak kurtulmuştur. Sevinçten elem doğar. Sevinçten korku doğar. Sevincin yakasında, sevinçten yakasını kurtaranlar için de elem yoktur. Böyle bir insana korku nereden gelecektir? Bulun bana deliğini de söyleyin. Biz tıkayalım o deliği. İnsana acıyan büyük bir kalp ağrısını görmemek imkansızdır. Araba ne tekerlek, ne dingil, ne de teknedir araba dediğimiz zaman. Bunların hepsine bir verilen ismidir. Ahmet deriz, Hasan Bey deriz, Ömer Bey deriz. Bu kelimeler ne gözdür, ne kulaktır, ne de duygudur. Bunların hepsidir verdiğimiz Ahmet Efendi diye isim verdiğimiz. Onun için insan haddini bilmelidir. Okyanusta kaç bardak su var birisi sana söylesin. Ganj Nehri yatağında ne kadar kum tanesi var? Bunlar mesa edilmez, kabul edilmez, ölçülmez bunlar. Ölümden sonra bir hayat var veya yok düşüncesi de aynı nevidendir.
Sorulacak suale ikisi de yanlıştır. İnsan korkuya veya imana bir şeyin karşısında döner. Bir hastalığın karşısında. O hastalık nedir? En büyük hastalık açlıktır oğlum. Niçin açlıktır? Oruçta diyoruz, çok dikkat buyurun. Oruçta diyoruz, Er-Rezzak esmasını bir tarafa itiyoruz. Hayla hay oluyoruz. Hayla her ama her an halvet olmak insanı yakar. Yakamadığı için açlık hissinde benden çok ahbaplık etme, dön dünyana emridir o. Çünkü insan yalnız ekmekle değil, iyi sözlerle de beslenir. Hindistan'da adamlar var, otuz gün mezarın altına gömüyorlar, az susuz duruyor. Durulur. Ben duramıyorum. E sen baştan aşağı midesin de ondan. Arılar gelir çiçeğin üzerine konar, çiçeğe hiçbir zarar yapmadan oradan balı alıp nasıl giderlerse insan öyle çalışması lazımdır. Tutuşmuş ateş üzerinde kıvılcımlar, binlerce kıvılcım çıkar. Yanar sönerler, yanar sönerler. İşte bütün kainatta da her şey böyle her an ölüyor, her an var ediliyor. Biz onun farkında değiliz. Bak bu elektrik saniyede altmış defa yanıp sönüyor. Biz onu göz ve hastamız onu idrak edemediği için devamlı addediyoruz. Yalnız insan ibadetini düşünür. Muhakkak bir gün karanlıklar aydınlanacak insanda. İnsanı hapseden şeyler kendi içindedir. Geçmişte yapılmış, yapılan yanlış hareketler elem, geçmişte yapılan iyilikler ise saadet verir. Onun için gençlere söylüyorum, gezsin, sinemasına gitsin, futbol oynasın, şunu yapsın, bunu yapsın, cesedinle bu. Gıpta etmesin, haram yemesin, kimsenin ırzında olmasın, büyüklerine hürmet etsin, hükümete hürmet etsin, küçüklere hürmet etsin, fakat namazını kılsın. Bu başka, o başka. İnsan Biraz da masiyet ister. Onun için Cenab-ı Allah diyor ki herkes temiz ve doğru olaydı, ben fenalık yapacak bir cemaat halk ederdim. O halde Cenab-ı Allah insanlarda bir masiyet istiyor. Bu masiyeti istemeseydi cennetten Hazreti Adem kovulmazdı. Karlı bir tepede duran adam nasıl başının üstündeki sonsuz bir mavilik bulursa kendi nefsine hakim olan da buna benzer. Böyle bir insanı bu dünyada sarsacak hiçbir kuvvet yoktur.